Herkese merhaba. Şu anda size İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin Merkez Kütüphanesi'nden sesleniyorum. Adım Esra Töre. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Sizlere bu videoda e, üniversitemizde çalışmakta olduğum Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü tanıtacağım. Programımız Eğitim Fakültesi içerisinde yer alan dört yıllık bir lisans programıdır. iki bin on bir yılında eğitim öğretime başladık ve iki bin on beş yılında ilk mezunlarımızı verdik. Öğrenim dilimiz Türkçe. Programımızda dört yıl süresince genel kültür dersleri, meslek bilgisi ve alan bilgisi dersleri anlatılmakta. İngilizce ve Türk dili dersleri genel kültür derslerine, öğretmenlikle ilgili derslerimiz meslek derslerine, alan eğitimi ile ilgili derslerimiz ise rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanına ait olan dersler olarak isimlendirilmektedir. Programımızda alan eğitimi dersleri hem teorik hem de uygulamalı olarak verilmektedir. Teorik derslerimizin içerisinde de uygulamalı eğitimlere sıklıkla yerlik ver-, yer vermekteyiz. Tüm öğretim üyelerimiz bunu önemsemektedir. Alan eğitimi dersleri içerisinde oldukça zengin bir seçmeli ders havuzumuz bulunmaktadır. YÖK'ün programı çerçevesinde mezunlarımızın çalışma ihtimali olan üç alanda ki bu alanlar aile danışmanlığı, kariyer psikolojik danışmanlığı ve okul rehberlik ve psikolojik danışmanlığı olarak isimlendirilmektedir. Bu üç alanda seçmeli derslerimiz yer almaktadır. Öğrencilerimiz bu seçmeli derslerden istediklerini seçerek ileride kendilerini görmek istedikleri alana dair uzmanlık edinebilme şansına sahiptirler. Programın derslerinin yapıldığı Halkalı Merkez Kampüsümüzde yüz on dört tane derslik, iki tane merkez kütüphane ki şu an bir tanesinde bulunmaktayız, iki seminer salonu, bir sergi salonu, konferans salonumuz yer almaktadır. Dersliklerimiz teori ve uygulama derslerinin yapılması için yeterli büyüklükte, uygun tasarımlara sahip ve tüm teknolojik gereksinimleri içerisinde barındırmaktadır. Uygulama derslerimiz için hareket eden sandalyelerimiz, içerisinde papağan ve sincapların olduğu iç bahçemiz, psikolojik danışmanlık uygulamalarının yapıldığı aynalı odalarımız öğrencilerimize bu uygulamalı derslerde hizmet etmektedir. Şehir içerisinde bir kampüs üniversite olarak ön plana çıkan üniversitemiz sunduğu olanaklar, yaşam alanları, muazzam kütüphanesi, aktif öğrenci kulüpleri ile öğrencilerimizin üniversitede okuma zenginliğini tatmalarını desteklemektedir. Bölümümüz akademik kadrosu saygın üniversitelerden eğitim almış bir profesör, dört doçent, on beş doktor öğretim üyesi ve üç tane araştırma görevlisinden oluşmaktadır. Eğitim bilimleri ve rehberlik psikolojik danışmanlık alanlarında aktif olarak çalışmış, halen de çalışmakta olan deneyimli öğretim üyelerimiz bu deneyimlerini derslerinde etkili olarak kullanmaktadırlar. Bölümümüzde okuyan öğrencilerimiz eğitim fakültesindeki tüm diğer programlar başta olmak üzere psikoloji, sosyoloji, tarih, sosyal hizmet, işletme gibi pek çok alanda ücretsiz olarak çift anadal ve yan dal yapma hakkına sahiptirler. Çok disiplinli çalışmanın önem kazandığı günümüzde aynı zamanda farklı ülkelerin eğitim sistemlerini görmek ve oralardaki eğitim öğretim çalışmalarının deneyimlemenin önemine inanıyoruz. Bu nedenle öğrencilerimizi Erasmus programları başta olmak üzere yurt dışındaki programlara yönlendiriyoruz ve destekliyoruz. Yeterli yabancı dil bilgisine sahip öğrencilerimiz Erasmus Plus öğrenci hareketliliği ile öğrenim sürelerinin üç ila on iki ayını ortaklaşa anlaşmaların yapıldığı program ülkelerinde tamamlayabilmekte ve bu derslerini üniversitemize geldiklerinde tamamlamış olarak saydırabilmektedirler. Erasmus öğrenim hareketliliği ile öğrencilerimiz farklı kültürleri tanıma, fark etme, anlama, yabancı dil yeterliliklerini geliştirme ve uluslararası iletişim kurma şansı yakalamaktadırlar. Lisans programlarımızda uygulamalı derslerimizin yanı sıra aynı zamanda alan çalışmaları ve staj imkanları çok önemsenmektedir. Öğrencilerimiz YÖK'ün programı çerçevesinde üçüncü ve dördüncü sınıf düzeyinde kurum deneyimi ve öğretmenlik uygulaması, okullarda R P D uygulamaları derslerini almakta, öğretim üyelerinin ve okul uygulama öğretmenlerinin desteği ile tecrübelenmekte ve deneyimlerini paylaşmaktadırlar. Bu uygulamaların yanı sıra üniversitemizin kariyer merkezinin desteğiyle birlikte öğrencilerimize çeşitli staj olanakları sağlanmaktadır. Yılda en az bir kez kariyer merkezimiz tarafından alanında uzman olan kişilerce öğrencilerimiz desteklenmekte, sempozyumlar düzenlenmektedir. Kariyer merkezimizin web sayfasında ise öğrencilerimize yönelik olan staj olanakları belirtilmekte, dönem dönem bu olanaklar güncellenmektedir. Mezunlarımızın bir kısmının ise staj yaptıkları kurumlarda iş yaşamına devam ettiklerini gözlemlemekteyiz. Lisans programlarımızdan mezun olan öğrenciler başta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda rehber öğretmen olmak üzere Çeşitli kurumlarda Sağlık Bakanlığı gibi Adalet Bakanlığı, Sosyal Hizmetler, Çocuk Esirgeme Kurumları, şirketlerin insan kaynakları bölümleri, özel eğitim ve danışmanlık merkezlerinde istihdam edilmektedirler. Yine lisans programlarımızdan mezun olan öğrencilerimizin rehberlik ve psikolojik danışma alanında ya da bu alandan öğrenci kabul eden diğer yüksek lisans ve doktora programlarında eğitimlerini devam ettirmeleri, ilerleyen dönemlerde akademisyen olarak da sürece devam etmeleri mümkündür. Üniversitemizde rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanında yüksek lisans programımız da mevcut olup, kendi öğrencilerimizin yüzde yüze varan oranlarda burs imkanı ile programa kabul edilmesi mümkündür. Sevgili aday öğrencilerimiz ve onların çok kıymetli aileleri, lisans programımızın diğer programlardan ayırt eden en temel özelliklerinden bir tanesi de Öğretmenlik ve Eğitim Programı Akreditasyon Derneği tarafından akredite edilmiş olan ilk programlar arasında yer almış olmasıdır. Üniversitemiz kalite iyileştirme süreçleri, yürütülen ulusal ve uluslararası projeler, öğretim üyelerinin nitelikli yayınları ile tam bir araştırma üniversitesi olarak ülkemizde yer edinmektedir. İzü ailesinin içinde olmak bir ayrıcalıktır. Eve dönmek istemeyeceğiniz bir kampüs, dostluklar, rahatlıkla iletişim kurabileceğiniz, iletişime açık öğretim üyeleri ile üniversitemiz sizi bekliyor. Üniversite üniversite yapan fiziksel ve teknolojik donanım, alanında uzman akademisyenler ve başarınızın yüzde yüze varan burslarla ödüllendiren yönetimimiz ile İzü tam bir vakıf üniversitesi olarak burada sizleri bekliyor. Bu keyifli havayı birlikte solumak, öğrenmek, birlikte eğlenmek için sizleri İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı'na bekliyoruz. Sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.